Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber havanın varlığını kanıtlayan bir deney yapacağım. İhtiyacımız olan şeyler bir kağıt peçete, bir çay bardağı ve su dolu büyük bir kap. Kağıt peçetemizi çay bardağının içine sıkıştırıyorum. Kabımızın içine koyuyorum. Koydum, koydum, koydum. Az beklettim ve çıkardım. Çıkarttım. Gördüğünüz gibi kağıt peçetemizde hiçbir farklılık yok. Çünkü hava suyu iktirdi ve kağıt peçete ıslanmadı. Şimdi aynı şeyi yeniden yapıyorum. Ama bu sefer bardağı biraz oynatıyorum. Gördünüz mü? Hava kabarcıkları çıktı. Şimdi alıyorum. Ve işte peçetemiz ıslandı. Çünkü hava çıktı ve su içeri girdi. İşte bu kadar basit. Hoşça kalın.